İnönü Stadında 1-0'ın rövanşında milli takımımız Letonya'yı ağırlıyor. İbrahim Üzülmez. Nihat. Dönüyor, şık bir orta. İlhan harika vuruyor ve 20. dakikada milli takımımızı 1-0 öne geçiriyor. Tribünler ayakta. Yedek kulübümüzde büyük sevinç yaşanıyor. Milli takımımız bu skorla maçı uzatmaya götürebilecek. Bir gol daha kaydettiği takdirde ise adını Avrupa Şampiyonası finallerine yazdıracak. Maçta 63. dakika. Gökdeniz Karadeniz oyunda. Gökdeniz kaleye paralel gönderiyor. Hakan Şükür vuruyor, 2-0. Tüm Türkiye ayakta. Milli takımımız maç bu skorla biterse Avrupa Şampiyonası vizesi alacak. Hakan Şükür'ün golü bir kez daha ekranlarınıza geldi ve bu golden 2 dakika sonra Emre'nin hareketine hakem Frisk faul diyor. Letonya serbest vuruşu, filelerimize giden top, ayağını son koyan oyuncu Laizans ve maalesef skor 2-1'e geliyor. Milli takıma bir gol daha lazım. Tugay. Hakan göğsüyle indiriyor. Kenara çekiyor. Sol ayağıyla çok güzel vuruyor, top üst direkte patlıyor. Ardından Letonya savunması tehlikeyi uzaklaştırıyor. Maçın kader anlarından biri. Kalecinin uzun topu. Savunmamız bir kez daha hata yapıyor. Ve bu kez Verpakovskis takımının ikinci golünü kaydediyor. Ve maç bu skorla sona eriyor. Letonya Avrupa Şampiyonası'na katılma hakkı elde ediyor. Milli takımımızsa bu kez yok.